Evet, Mardin'den herkese kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Mardin, Mardin, Mardin. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Galatasaray da delisi hoş geldin. Nasılsın Galatasaray delisi? Fatma Büyükçetin hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Özlediniz mi beni? Teşekkür ederim Fatma Büyükçetin. İyiyim. Sen nasılsın Fatma Galatasaray delisi? Özlemedin mi? Özledin, özledin. Özlemeseydin gelmezdin. Değil mi? Of. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Az indir lo. Usta. Az bir şey indir. Telif.
Son abi ya.
Vah. Telif yiyoruz ya.
He?
Telif.
Son abi, kapat.
Neyse kapatalım. Şey müzik girince telif yiyor. Kapat. Kapatırız. Yeni gelenler. Şaka şaka. Sen ile ben sadece ikimiz. Merhaba. Evet, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Oo. Salut, hoş geldin. Arkadaşlar, yayını beğenin arkadaşlar. Şu an izlediğiniz yayını beğenin. Kanala abone olun. Desteklerinizi esirgemeyin. Kalp yap bu sen. Bu kalp size gelsin. Kanala. Siz de yayını beğenin. Yayını beğenin lütfen. Kanala abone olmayı unutmayalım. İsrail. Boykot et. Aynen. Ya. 209 kişiye Mardin'den kucak dolusu selamlar. Abi, dünyanın en güzel kalbini yapar mısın? Dünyanın en güzel kalbi Sevgi Abula gelsin. Dünyanın en güzel kalbi. Gördünüz.
He?
Nasılsınız? Nereden katılıyorsunuz yayınımıza? Yazar mısınız nereden katıldığınızı? Can you sing me? Ne dedin anlamadım bak. Yabancı yazdın ama. Mardiniz. Mardin. I love you Türkiye. Rosem Fan. Teşekkürler. Rosem Fan'a kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. I love you. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Başka yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepiniz baş tacısınız. İyi ki varsınız. Hep var olun inşallah. Allah'a emanet olun.
Ama ben de neyse, bravo.